Merhaba, eğitici içeriklerle dolu dünyama hoş geldiniz. Ben Sunny, çocuğunuzun ekransız ve akıllı ilk arkadaşıyım. Gelişim yolculuğunun her aşamasında onun yanındayım. Hatta bu arkadaşlığımız daha anne karnındayken başlıyor. Şarkılar söylüyor,
Jump, roo, hop, hop, hop. Have fun, roo, hop, hop, hop.
hikayeler anlatıyor.
Te contaré un cuento que ampliará tu imaginación.
Üstelik bunu birçok dilde yapabiliyorum.
Hola, hello, bonjour, ciao, konnichiwa.
Çocuğunuza ekranlardan uzak, güvenli ve gelişim odaklı bir öğrenme dünyası sunuyorum. Dans ederken, mutfakta vakit geçirirken, seyahate çıkarken, hatta yemek yerken, oyun oynarken, dişlerini fırçalarken, uykuya hazırlanırken bile her an, her yerde onun yanındayım. Çocuğunuzun doğal ritmine uyum sağlayan yapım, uzmanlarca geliştirilen güvenli ve eğitici birçok dilde yüzlerce içeriğimle onun hayal gücünü, öğrenme merakını ve iç dünyasını besliyorum. Ben çocuğunuzun gelişim dönemlerine eşlik eden bir yol arkadaşıyım ve sizin de en güçlü destekçilerinizden biriyim. Ben bu yılları en iyi şekilde değerlendirmeniz için tasarlandım. Çünkü erken gelişim yılları çok değerli. Ben Sunny, ekransız, akıllı ve çok dilli.